Böyle pes etmek hiç yakışmıyor sana.
Kenan, bak oğlum. Beni o hastaneye koyarsan işte o zaman ölürüm ben. Beni o dört duvar arasına koma. Kurban olduğum.
Ya ne yapayım? Hiçbir şey yapmadan bekleyeyim mi? Ya ben seyirci mi kalayım senin?
Bak, sen bugüne kadar ne dediysen ben onu emir belledim. Ama bu sefer yapma. Ben ömrümün yarısını o dört duvar arasında hapis kalarak geçirdim. Kurban olduğum. Hem ben biliyorum. Bunun çaresi yok. Bak, ömrümün son günlerinde seninle, gelinimle, ailemin yanında yaşamak istiyorum ben.
Ya ben yıllarca beni hiç sevmeyen bir kadına anne dedim. Yıllar sonra ben seni bulmuşum. Sen de bana diyorsun ki benim umurumda değil. Ben çekip giderim öyle mi?
Ben seni hiç bırakmayacağım. Hep yanında kalacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Bak, gözümün nuru. Rabbimden tek bir isteğim var benim. O da senin yanında, gelinimin yanında mutlu, huzurlu ölmek. Bırak senin yüzünü göreyim. Bırak senin o güzel gözlerini göreyim. Gelinimin, senin mutluluğunuzu göreyim. Hep yamacımda kalın. Yanımda olun benim. Şu kutu gibi evin dört duvarının arasında geçti. Nasip bugüneymiş. Artık oğlum var. Gelinim var. Allah bana da mutlu olmayı nasip etti çok şükür. Çok şükür.
Anne, iyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim. İyiyim, çok şükür iyiyim. İyiyim.
Siz arabaya geçin, ben getiririm eşyaları.
Hadi gel. Hoppa.
Şunu verdim. Efendim Kenan.
İpek, ben seni daha fazla rahatsız etmek hiç istemiyorum ama kim arayacağımı bilemedim.
İsmihan Hanım'a bir şey mi oldu?
Ya senin ayarladığın doktora götürmek istedim, gitmiyor. Ben hastaneye yatmam diyor. Öleceksem oğlumun yanında ölürüm diyor. Ben annemi yıllar sonra buldum. Şimdi hiçbir şey yapmadan ben nasıl dururum? Ben ne yapayım bilemiyorum.
Ya bu bizim hastalarda çok sık karşılaştığımız bir durum. Korkuyor. Çok korkuyor. Kaçmayı seçiyor. Kenan, yani sen ona biraz zaman ver. Yapacak başka bir şeyin yok zaten.
Tamam. Sağ ol.
Elveda olsun gençliğime. Geçip giden yıllarıma.
Düğün var.
Aa, Hacer kızım evleniyor.
Köyden komşunuz mu?
Evet, evet.
Oo, İsmihan kadın.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Gel hele.
Aa, Hacer kızım, hayırlı olsun kızım.
Sağ olasın İsmihan teyzem.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Çok güzel olmuş.
Sağ olasın İsmihan teyzem. Allah senden razı olsun.
Geçen çağırmak için kapına geldiydik. Ama bulamadık seni. Kaç gündür nerelerdeydin?
Oğlumla gelinimleydim. İstanbul'a götürdüydüler beni.
Maşallah gelin hanım da çok güzelmiş.
Öyledir.
O zaman düğünümüze geçelim.
Ya vallahi bizim yolumuz çok uzun.
Yollar kaçmıyor ya, gidersiniz sonra.
Hadi hadi geçeriz hadi.
Hadi geçin, geçin. Hadi geç, geç, geç. Aha Kevsan'ın uşağı da geldi. Paralı uşağı.
Ha? Bir şey mi oldu?
Yıllarca şu hayatı bana zindan etti. Ne seni görmeme izin verdi, ne de şu köyden çıkmama.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Kevsa da yok artık. Muhtar da ilişmez bana. Çok iyiyim ben, çok iyiyim.
Alo. Alo Betül. Şimdi sana söyleyeceklerimi çok iyi dinle, tamam mı? Hepsini harfiyen yerine getireceksin. Bak.